Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Survivor'da güzel sesiyle dikkat çeken Aleyna Kalaycıoğlu, son paylaşımları sosyal medyada olay oldu. Dekolteli paylaşımlarıyla dikkat çeken Aleyna Kalaycıoğlu bu kez de tanga bikinisiyle havuzda şov yaptı. Survivor'ın en olaylı isimlerinden biri Aleyna Kalaycıoğlu olmuştu. Girdiği polemiklerle bilinen Aleyna Kalaycıoğlu şimdilerde şarkıcı olmaya hazırlanırken diğer bir yandan da sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiriyor. Tatil için Bodrum'a giden Aleyna Kalaycıoğlu yine yaptığı paylaşımlarla gündemde. Tanga bikinisiyle havuzda yüzdüğü anları Instagram'ının hikaye bölümünden paylaşan Aleyna Kalaycıoğlu'nun görüntüsü kısa sürede sosyal medyada gündem oldu.